Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
15-17 yaş arası iş gücünde bulunan çocuk sayısı son yılda %20,65 oranında artarak 853 bine ulaştı. Bu artış neye işaret ediyor, sonuçları ne olabilir?
Şimdi bu artışı aslında değerlendirirken iki taraftan bakmak gerekiyor. Bir taraf biraz daha olumlu bir aslında tablo ortaya çıkartıyor. Diğer taraftan bakarsak bir olumsuz okuma yapmamız mümkün. Olumlu okumayı şöyle yapabiliriz. Eğer bu artış meslek eğitimle ilişkiliyse, yani öğrencilerin meslek eğitimine yönlendirilmesiyle ilişkiliyse ki mesleki eğitime yönlendirilmiş öğrenciler staj dolayısıyla istihdam süreçleriyle ilişkili hale geliyorlar. Eğer bu öğrencilerimizin iş gücüne katılımı dolayısıyla bu oranda bir artış sağlanmışsa bu aslında olumlu hanesine yazılabilecek bir gelişme. Yine meslek eğitim merkezleri özellikle öğrencilerin hem istihdamda hem de eğitimde olmalarını mümkün kılıyor. Yani iş gücüne katılmış ama aynı zamanda eğitimlerine devam eden öğrenciler olmalarını mümkün kılıyor. Bu açıdan bakıldığında da yine biz MESEM'de öğrenim gören öğrenci sayılarının yıllık bazda arttığını görüyoruz. Bunun yine iş gücü katılımını arttırdığını söyleyebiliriz ki bu dediğim gibi olumlu hanesine yazılabilecek bir gelişme. Ama diğer taraftan bakıldığında eğer bu iş gücüne katılım oranındaki artış okul terkiyle ilişkili ise, yani eğitim süreçlerini noktalandırmış, eğitim ortamından uzaklaşmış öğrenciler dolayısıyla bu artış gerçekleşmişse burada üzerinde durulması gereken bir sorun olduğunu ifade etmek gerekir. Yani öğrencilerin okulu terk etmelerini ortaya çıkartan temel gerekçeler nedir? Bunlar tespit edilerek bu noktadaki zafiyetin giderilmesi önem arz ediyor. Tabii bu mesele eğer yani zorunlu eğitimin devam ettiği bir çağda öğrenciler okulu terk ederek iş hayatına, yani iş gücüne katılma ihtiyacı hissediyorlarsa burada konuşulması gereken meselelerden bir tanesi de herhalde lise dönemindeki zorunlu eğitim süreci. Acaba bu zorunlu eğitim süreci gerçek anlamda işlevini ve amacını yerine getiriyor mu? Burada bir takım yapısal problemler var mı? Bunu da konuşmak gerekiyor. Nitekim son dönemde Milli Eğitim Bakanlığı'nın da bu meseleyi gündeme aldığını görüyoruz. Şu anda kamuoyunda tartışılan sıcak bir mesele bu. Burada yine öğrencilerin zorunlu eğitim süreçlerinde hangi formülle, hangi yapıyla öğrenimine devam edecekleri meselesinin tartışılması ve bu konuda yeni bir yol haritasının oluşturulması iş gücüne katılımla ilişkili de bize yeni fikirler verecektir diye düşünüyorum.
Liselerde okullaşma oranının %90'ın altına indiğini görüyoruz. Bununla birlikte iş gücünde bulunan çocukların oranı artışta. Her 4 lise öğrencisinden biri iş gücünde. Bu meseleyi eğitim politikaları ve mesleki eğitim çerçevesinde nasıl değerlendirebiliriz?
Ya burada üzerine durulması gereken mesele aslında eğitim ve istihdam arasındaki ilişki.
Öyle görülüyor ki biz bu anlamda çok sağlıklı bir model oluşturamamışız. Yani eğitimini alan öğrenciler iş gücüne bu tecrübelerini, bu birikimlerini aktarmakta zorluk yaşıyorlar. Ve bunun neticesinde yani bir kariyer kapanı gibi algılanan ortaöğretim süreci öğrenciler için içinden çıkılması gereken bir şey dönüşebiliyor. Ki bu oranların yani %90 civarında bir okullaşmadan bahsediyoruz. %10'luk bir kayıp var. Yani bu öğrenciler muhtemeldir ki kendi ayakları üzerine durabilmek ve istihdam süreçlerine katılabilmek anlamında bir tercihte bulunmuşlar ve okulla ilişkili süreçlerini noktalamışlar gözüküyor. Meslek liselerindeki öğrenci sayısında kısmi bir azalma olmasına rağmen istihdam süreçlerinde bir artış olduğunu görüyoruz. Bu da yine aynı şekilde eğitim ve istihdam arasındaki ilişkinin daha güçlendirilmesi gerektiğiyle ilişkili bize bir fikir veriyor. İşte bu zorunlu eğitim tartışmalarının içerisinde aslında en temel konulardan bir tanesi de burası. Acaba biz özellikle mesleki eğitimle istihdam süreçlerini, işte sanayi ile okulları nasıl bir araya getirebiliriz? Bu süreçleri nasıl kurgulayabiliriz? Bu mesele üzerinde yine özenle ve ihtimamla durulması gerekiyor.
Türkiye'de 15-24 yaş arasındaki ne eğitimde ne istihdamda, yani kısaca NENİ gençlerde kadınların oranı %29,8, erkeklerin oranı ise 15,6. Bunu nasıl açıklayabiliriz? NENİ olmak nedir? Bu oranlardaki farkı ne ile açıklayabiliriz ve önerileriniz nelerdir?
Yani NENİ dediğimiz aslında grup ne eğitim süreçlerine kendisini katabilmiş ne de istihdam alanında var olabilmiş genç grubu temsil ediyor. Her iki alandan da elini eteğini çekmiş bir grup diyebiliriz buna. Burada tabii ki genel anlamda bizim NENİ nüfusumuz OECD ortalamasının üzerinde, birincisi bunu ifade etmek gerekiyor. 15-29 yaş aralığında her 4 gençten bir tanesi aslında NENİ nüfus olarak kayıtlara geçmiş durumda. %26 civarında bir oranla karşılaşıyoruz. Bu genel oran. Ama bunun dışında ifade ettiğiniz üzere kadınların erkeklere oranı daha yüksek. Hem eğitime erişim konusunda erkeklerin gerisinde kalıyorlar hem de istihdam süreçlerinde geride kalıyorlar. Bu eğitim boyutuyla değerlendirildiğinde, eğitime erişim boyutu itibariyle değerlendirildiğinde her ne kadar bu konuda ciddi mesafe kat edilmiş olsa da kız çocuklarının okullaşmasıyla ilişkili konuda hala bazı engellerimizin olduğunu görüyoruz. Yani burada tabii ki bir takım kültürel kodların, işte sosyoekonomik düzeyle ilişkili meselelerin etkili olduğunu söylemek mümkün. Burada atılacak adımlara ihtiyaç olduğunu değerlendirebiliriz. Diğer taraftan bakıldığında yani istihdama da katılamamışlar. İstihdama katılamamış olmaları aslında yine bizim geleneksel kodlarımızla falan da biraz ilişkili diye düşünüyorum. Çünkü bizde kadınların erkeklere oranla istihdama katılımları zaten genel anlamda düşük. Yeni açıklanmış olan işsizlik rakamları hemen aklıma geliverdi. Dün itibariyle açıklanmıştı. Erkeklerde bu oran %8 iken kadınlarda %11'ler Civarında. Dolayısıyla arada bir, yani zaten normalde de farklılık var. NENİ nüfus itibariyle bakıldığında, yani istihdama ve eğitime katılamamış kadın oranının fazla olmasında bizim ev hanımı olmak dediğimiz ya da ev işçiliği dediğimiz süreçlerin etkisine dikkat almak gerekiyor. Çünkü bu zorunlu olarak değil ama bir tercih olarak da ortaya konmuş olabilir. Yani iş hayatına atılmayı tercih etmeyen, evinde olmayı yeğleyen ve aile ekonomisine bu yönde katkı sağlama iradesini ortaya koymuş kadınlarımız da olabilir. Bunları istihdamın dışında görmek de aslında biraz yanlış da oluyor. Çünkü bunlar aynı zamanda aile ekonomisine katkı sağlayan kişiler. Yani evdeki düzeni sağlayarak, ev ekonomisini yürüterek, yöneterek, hatta iş gücü dediğimiz yani yeni nesli yetiştirerek de piyasaya katkı sağlıyorlar, ekonomiye katkı sağlıyorlar. Bu ev işçiliği dediğimiz hizmet sektörünün diyelim, istihdamın dışında algılanması aslında bir eksiklik olarak belki burada ifade edilmesi gereken bir nokta. Acaba ev hanımı olan, işte ev işçiliği yapan kadınlarımızın istihdam süreçlerinde görünür kılınması adına onların işte ekonomik imkanlarla tanıştırılması, sosyal güvenceye sahip olması gibi bir takım adımların atılması belki bu NENİ nüfus içerisindeki kadın oranının azalması anlamında etkili bir çözüm olabilir.
33 OECD ülkesinde NENİ nüfus yoğunluğunda Türkiye ikinci sırada geliyor. OECD ülkeleriyle kıyaslandığında Türkiye'nin NENİ genç oranı neden bu kadar yüksek? Başka ülkelerin uyguladığı hangi eğitim politikaları Türkiye'ye örnek olabilir?
Ya burada iki tane temel husus var bence. Birincisi zorunlu eğitim süreci. Acaba biz zorunlu eğitim sürecini öğrencilerin ihtiyaçlarına ve beklentilerine uygun şekilde kurgulayabildik mi? Yani bunun ortaya çıkarmış olduğu sorunlar aslında bize NENİ nüfus olarak geri dönüyor. Çünkü öğrenciler eğitim süreçlerine katılmak istemiyor olabiliyorlar. Çünkü kendilerine uygun bir ortam bulamayabiliyorlar ki okula aidiyet oranlarındaki düşüklük de teyit ediyor aslında, bu durumu teyit ediyor. İkincisi, biz öğrencilerimizi yeterli şekilde eğitemediğimiz için istihdam alanlarına da yönlendiremiyoruz ve bu istihdam alanlarıyla tanışmaları çok gecikiyor. Yani burada ikinci boyut olarak zaten ifade edeceğim şey de tam burasıydı. Yeterli yönlendirme hizmetlerini aslında yapamadığımızı, sağlayamadığımızı düşünüyorum. Ta ilkokuldan başlayarak özellikle ortaokul bu anlamda çok önemli. Ortaokul kademesi. Burada öğrencileri sağlıklı şekilde değerlendirebilmek, tanıyabilmek, becerilerini keşfedebilmek ve onları uygun eğitim kurumlarına ve uygun alanlara yönlendirebilmek son derece önemli. Çünkü kendisine uygun bir eğitim ortamı bulduğunda, kendisine uygun bir iş alanı bulduğunda insanların aslında çalışmaması ya da okumaması için bir nedenleri olmayacaktır. Biz burada gerekli yönlendirme hizmetlerini öğrenciye sunamadığımız kanaatindeyim. Bu konuda yine atılması gereken adımlar var. Evet, belli düzeyde bunu yapıyoruz belki. 8. sınıfta lise tercihlerinde falan kısmi bir yönlendirme hizmeti sağlıyoruz. Ama Öğrenciyi bireysel anlamda tanımaya ve onun kabiliyetlerini keşfetmeye ve onu hem eğitim kademesi itibariyle hem de meslek itibariyle yönlendirmeye dönük çok daha kapsamlı yönlendirme faaliyetlerine ihtiyacımız olduğu anlaşılıyor. Bu anlamdaki eksikliğin bu farkı doğurduğu kanaatindeyim.